Bu gruptan öne çıkan bir hain, komutanlığın tel örgülerle çevrili duvarını aşmış, sonra bahçesine girmiş ve ne acıdır ki orada bulunan bayrak direğine tırmanarak şehidimizin emanetini, varlığımızın nişanesini şerefsizce indirmiştir. İnen bayrağımız eşkıya sürüsü tarafından yerlerde sürünmüştür. on yedi yirmi beş Erdoğan da soruyorum sana, bu olanlardan dünkü sözlerinden başka en ufak rahatsızlık duydun mu? Asker, komutan bedel ödeyecek diyorsun da asıl bedel ödemesi gerekenin sen olduğunu niçin itiraf etmiyor, edemiyorsun? Bugün grup kürsüsüne çıkıp eften püften konuşmaktan, atıp tutmaktan başka ne yapmayı planlıyorsun? Yoksa oturduğun yerden sinsi sinsi gülümseyerek hadi çocuklar, hadi evlatlarım biraz daha gayret edin, nasıl olsa finale yaklaşıyoruz diyerek bayraksızlara, vatansızlara, millet nedir bilmeyen alçaklara sevgi ve sempati mi gösteriyorsun? Lütfen dikkat ediniz. İndirilen yerlerde tekmelenen, çiğnenen bayrağımız ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'nın bahçesinden güpegündüz gasp edilen sancağımızdır. Ve sancak düşerse vatan düşecektir. Bu oluyorken ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'nda hiç mi duyarlı, hiç mi helal lokma yemiş, hiç mi kalbi vatan ve bayrak sevgisiyle çarpan bir asker çıkıp da şerefsize gününü göstermemiştir? Türk bayrağını dahi korumaktan aciz bu komutanlık personeli o esnada nerededir? Hangi mahzendedir? Nöbetçiler neyle uğraşmaktadır? Pilotlar nereye uçmuştur? Böylesi bir acziyet, böylesi bir yenilmişlik, böylesi bir sinmişlik nasıl izah ve tevil edilecektir? Farz edelim ki düşman saldırmış, her tarafı çevrelemiştir. Bu durumda silahlar tek kurşun atmadan teslim mi edilecektir? Bayrağını muhafaza edemeyenler, bilen varsa söylesin, hava sahamızın güvenliğini nasıl teminat altına alacaktır? Hadi müzakereci başbakanı geçtik diyelim, Genelkurmay Başkanlığı karargahında terör örgütü mensuplarının ölüm haberlerini yayınlamakla meşgul omuzu yıldızdan görülmeyen zevat acaba bu gelişmelerden hiç mi vicdan azabı duymamaktadır?
Milli namusumuzu temsil eden bayrağımızı korumaktan bihaber komutanlar, yarın makamlarına kadar gelerek silah çeken teröristler olduğunda ne yapacaktır? O zaman da çözüm ziyan olmasın, kimse darılmasın, kimse kırılmasın, kimseler yanlış anlamasın diyerek pısırıklığı, pasifliği devam mı ettireceklerdir? Diyarbakır'da görev yapan ikinci Hava Kuvvet Komutanı'yla Genelkurmay Başkanı istifa edecek kadar erdemli ve onurlu olmayı deneyecekler midir? Hayır. Genelkurmay Başkanlığı'nın konuyla ilgili dün yaptığı açıklama ise özrün kabahatten ne denli büyük olduğunu gözler önüne seren, çevir kaz yanmasın türünden bir beyanattır. Neymiş efendim? Çocuklar ve kadınlar kullanılarak provokatif eylem yapılmış. Neymiş efendim? Sınırlarını zorlayan bu tür eylemlere karşı serin kanlı davranılmaya gayret edilmiş. Genelkurmay Başkanlığı açıklamasının sonunda mizah gibi, şaka gibi milletimizin zekasını hafife alan ve komedi dizilerine malzeme olacak bir ifade vardır ve aynen şöyledir. Hiçbir kişi veya grubun şanlı Türk bayrağını dalgalandığı gönderinden indiremeyeceğinin bilinmesi kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teröristler bayrağımızı indirdikten yaklaşık yirmi dört saat sonra aklı başına gelen Genelkurmay Başkanlığı hala ve ısrarla hiç kimsenin bayrağımızı dalgalandığı gönderinden indiremeyeceğini söylemektedir. Sayın Genelkurmay Başkanı, geçiniz bunları. Vaziyeti kurtarmak namına paylaştığınız görüşleri yazılı şekilde milletimize değil, Diyarbakır'daki hain direkteyken söyleyecek ve gereğini anında yapacak mertliği göstereceksiniz. Sayın Paşa, sizler Ankara'da saltanat sürüp başbakanın peşinden sürüklenirken bayrak düşüyor, vatan elden gidiyor, farkında mısınız? Bayrak inerken serin kanlı olabiliyorsunuz, olabiliyorsanız, namus ve şeref elden giderken de herhalde soğukkanlılığı elden bırakmazsınız.
Şayet devlet yaşayacaksa, şayet millet var olacaksa, bayrak direğine tırmanacak kadar cüretkar olan bir sefilin tam alnı çatından devrilmesi de haktır, helaldir, hukuktur, mahşeri vicdanın şaşmaz adaletidir. on dört, on dört Ağustos bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Kıbrıs'ta bayrağımızı indirmeye kalkışan Soloman isimli bedbahtın şerefli Türk bayrağına el sürerken hak ettiği şekilde cezalandırdığı, cezalandırıldığı hatırımızdadır. Şunu biliniz ki bayrak iniyorsa, bayrak düşüyorsa, bayrak soluyorsa işgal var demektir. Bayrak indirilirken seyreden varsa, sessizliğe gömülenler görülüyorsa, korkaklar, namertler iş başında demektir. Bayrak hakaret görüyorsa, bayrak küçümseniyor, alaya alınıyor ise, kanlı ellere terk ediliyorsa, vatan esaret altına girmiş demektir. Ey on yedi yirmi beş rumuzlu haram elebaşısı, ey P K K şubesi, ey Oslo hayranı, ey Kandil aşığı, ey İmralı sevdalısı, senin çözümün, barışın, açılımın bu mudur? Bayrak inerse çözüm olacak, vatan parçalanırsa, çözüme gelecek millet bölünürse çözüm gerçekleşecek, öyle mi? Doğu ve Güneydoğu'da etnik temizlik olursa barış gülleri açacak, P K K affedilirse barış hakim olacak, Kürdistan kurulursa barış amacına ulaşacak, öyle mi? İmralı canisi serbest kalırsa demokrasi güçlenecek, teröristler siyasete taşınırsa özgürlük yaygınlaşacak, silahlar değil fikirler konuşursa Türkiye'yi kimse tutamayacak, öyle mi? Batsın senin çözümün, batsın senin barışın, yerin dibine geçsin senin özgürlük ve barış anlayışın. Kahrolsun sizin süreç fitneniz.